Ve on bir ayın sultanı geldi. İlk sahurların ardından Ramazan'ın ilk oruçları da tutuldu. Asırlık gelenek bu yılda yaşatıldı. Ramazan davulcuları sahur mesaisi yaptı. Fırınların önünde de pide ve sıcak ekmek kuyruğu vardı. Ve işte yurttan ilk sahur manzaraları.
Sahur geldi, hoş geldi. Ramazan geldi, hoş geldi.
on bir ayın sultanı Ramazan ayı coşkuyla karşılandı. Evlerde sahur hazırlıkları, sokaklarda da Ramazan manileri vardı.
Gözümüz aydın olsun.
Asırlık gelenek bu Ramazan'da da unutulmadı. Ramazan davulcuları maniler eşliğinde sahur mesaisi yaptı.
Sahur geldi, hoş geldi. Ramazan geldi, hoş geldi.
Sahur soframızda sıcak ekmek ve Ramazan pidesi olsun diyenler fırınların yolunu tuttu. Fırınların önünde uzun kuyruklar oluştu.
Hamdolsun Ramazan geldi. Allah hakkıyla tutanlardan nasip etsin. İşten geldik, ekmeğimizi aldık, eve gidiyoruz.
Heyecanlıyım açıkçası. İlk defa oruç tutmayı deneyeceğim ben de.
Zorlu şartlar altında yerin metrelerce altında çalışan madencilerin sahur heyecanı da kameralar tarafından böyle kaydedildi. Baretlerin ışığıyla aydınlanan maden ocağında ilk sahur yapıldı.
Bütün arkadaşlar evlerinde ne varsa getirirler, ortaya koyarız. Kardeş gibi böyle herkes oturur yeriz.
Ezan vaktinin gelmesiyle oruca niyetlenerek dua eden madenciler zorlu mesailerine kaldıkları yerden devam ettiler.
Yiyenler afiyet, ölenler rahmet, dünyada kalanlar sağlık ve selamet. Allahümme zid ve leten müslimeden kesireden bi hurmet.
Başkentte de Ramazan davulcuları ilk sahur için sokaklardaydı. Davula zurna da eşlik etti, vatandaşlar sahura böyle davet edildi.
Besmeleyle çıktık yola, selam verdik sağa sola. Ey Müslüman alemi, Ramazanınız mübarek ola.
Mersinlileri sahura kadın davulcular kaldırdı. Kameralara renkli görüntüler yansıdı.
Gözümüz aydın olsun. Mübarek ay hoş geldi.
Yemeğimizi de yaparız, davulumuzu da çalarız. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Nevşehirliler sahura Mehteran Marşı'yla uyandı. Mehteran takımı mahalle mahalle dolaşarak halkı sahura böyle hazırladı.
Hemşehrilerimizi Mehter Marşı ile sahura kaldıralım istedik. Tabii bu haftanın her cumartesi pazar günü devam edecek.
Sahura Mehter Marşı ile uyanan mahalleli balkonlara ve pencerelere çıktı. Mehter takımını selamladı.
Hadi hadi yaptınız mı sahuru? Hadi geceniz güzel olsun. Hayırlı sahurlar.
Elazığ'da Ramazan ayının ilk sahuru yıllardır süregelen gelenek bozulmadan karşılandı. Her yıl olduğu gibi bu yılda sokaklar davul ve gırnatanın coşkulu ezgileriyle yankılandı.
Geleneğimizi yaşatmak istedik. İnşallah asırlar boyu devam edecektir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan da İslam aleminin Ramazan ayını kutladı. Erdoğan mesajında dünyanın dört bir yanında zulüm gören, acı çeken kardeşlerimiz için dualarımızı eksik etmeyelim ifadelerini kullandı.